Ya operasyon demiş Emre işte. Onların işleri hemen bitmez ki. Ya bak Kadir de baktırdı her yere. Ters bir şey olsaydı bize haberi gelirdi mutlaka, merak etme sen.
Benim huyumu biliyor. Bu aralar ne kadar gergin günlerden geçtiğimi biliyor. Adamın umurunda değil. Oh!
Ya abla niye böyle söylüyorsun? Onlar neden Mehdi ile uğraşıyorlar? Sizin için uğraşıyorlar, Sude için. Yani sen de haksızlık etme amirime lütfen.
Ya ben onu mu diyorum? Bana haber versin, isterse şeye gitsin. Uganda'ya maymun safarisine gitsin. Ya bana dese ki ben bir ay yokum. Yemin ediyorum merak etmem. Yemin ediyorum arayıp sormam ya.
Aa canım. Ay siz bunu geri mi aldınız?
Yok ben pasaportlarını çaldım, gidemediler o yüzden.
Kız. Ay vallahi senden korkulur ha.
Senin yaptığını biliyordum.
Yani ama marifet kalıcı bir çözüm bulmakta değil mi?
Vallahi biz bulamadık, sen bul istersen Fulya'cığım.
Sudeciğim, yeni bir babaannen olmuş. Dadına babaanne demek nasıl bir hismiş anlat bakalım.
Ayşe teyzemi zaten çok seviyorum. O yüzden bir şey değişmeyecek.
Ama sen ona babaanne de. Yani kadıncağız bir mutlu olsun. Ruhu huzura ersin ya. Zaten baksana senelerce sana torunum diye sarılamamış. Sırf namusuna söz gelmesin diye.
Aldın sazı eline yine.
Ya ne dedim ben şimdi ya? Ters bir laf mı söyledim, ne dedim?
Kızım hadi sen bahçeye yine kardeşlerinin yanına hadi.
Ha yok yok, gitme gitme. Ben zaten yemek yapacağım evde, işler mişler var yani.
Yok yok otur sen otur. Hiç acele etme.
Ya tamam biliyorum. Yani senin meşrebine göre.
Ne meşrebi Münir Hanım, ne meşrebi? Sen insanların namusuna not verme cüretini nereden buluyorsun kendinde? Sen o kadın ne yaşadı o zamanlar, ne yaptı, ne etti, neler çekti biliyor musun? Onun yanında mıydın? Sen insanların yaşadıkları hakkında küçümseyici laflar etme haddini nereden buluyorsun kendinde?
Aman be aman. Laf etmedik Ayşe Hanım'ınıza. Alın başınızda gezdirin be. Belli ki kendi ailenizden bile kıymetliymiş.
Allah Allah.
Hak eden hak ettiği davranışı görür bu evde, o kadar.
Ya Zeynep abla niye böyle yapıyorsun? Onun kötü bir niyeti yok ki. O böyle görmüş, böyle biliyor. Yani onun dünyasına göre evlilik dışı çocuk sahibi olmak namus dışı bir şey.
Ben kadının kadına bunu yapmasını anlamıyorum.
Ya başımda taşıdım ben seni be, başımda. Ne günlerini gördüm ben senin. Lan bir yabancı kadın yüzünden beni çiğniyorsun burada.
O zaman apır sapır konuşmayacaksın çocukların yanında. Çeneni tutacaksın biraz, çeneni.
Tutarım.
Ya Münü sen de kadın zaten keçileri kaçırdı meraktan. Sen de damarına basıyorsun, üstüne gidiyorsun yani.
Tamam ya tamam, ben gidiyorum. Bırak Allah aşkına.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.